Arnavut ciğeri yapmak için yarım kilo zarı güzelce çıkarılmış taze dana ciğerini aldım. Küp küp doğradım. Büyüklükleri şu şekilde. Ne çok küçük ne çok büyük. Ben ciğeri yıkamıyorum. Siz dilerseniz yıkayıp süzebilirsiniz. Üzerine yeteri kadar un ilave ediyorum. Ciğerin miktarına göre un miktarı değişecektir. Önemli olan tüm ciğerlerin unlanması. Şöyle ellerimle karıştırıyorum. Ciğerin her tarafına un değsin. Tuzu ben bu aşamada atmıyorum. Piştikten sonra atıyorum. Çünkü tuz sertleştirir ciğeri. Yeteri kadar unlandı bence. Daha fazla un takviyesine gerek yok. Arnavut ciğerinin en önemli özelliklerinden bir tanesi Arnavut ciğerini kızartacağınız yağın kesinlikle çok kızgın olması gerekiyor. Yağı yüksek ateşte iyice kızdırın. Ve kesinlikle sığ bir tavada değil, içerisinde bol yağ bulunan yüksek bir tencerede kızartmalısınız. İyice kızdığından emin olduğum ayçiçek yağına, hatta size bir sır vereyim, biraz da zeytinyağı katarsanız çok daha güzel oluyor. Fazla unlarından silkeleyerek aldığım ciğerleri elimle böyle atıyorum. Bu aşamada dikkatli olun lütfen. Hemen kevgirimle çevirmeye başlıyorum, karıştırmaya. Çok fazla değil. Maksimum 3 dakika ciğerleri çevireceğim. Çevire çevire dikkatli bir şekilde pişiriyorum. Daha doğrusu kızartıyorum. Çok fazla pişirirseniz ciğerler böyle tabiri caizse kazık gibi olur. Çok sert olurlar. Alt üst etmekten çekinmeyin. Tel süzgecinizle sürekli müdahale halinde olun. Kendi hallerine bırakmayın Arnavut ciğerlerini. Şu an tam 3 dakika oldu. Bir 15 saniye daha pişireceğim ben çünkü biraz iri doğramışım. Eğer siz daha küçük doğradıysanız ciğerleri 3 dakikada hemen çıkartın. Tam 3 dakika 15 saniye oldu. Tenceremin altını kapatıyorum. Ciğerleri kızgın yağdan süzerek altına kağıt havlu serdim. Kapaklı bir kaba aktarıyorum. Üzerine tuzunu ilave edip şöyle bir silkeliyorum. Kapağını kapatıp bir 5 dakika dinlendirdikten sonra servis edebilirim. Ama eğer soğuk meze olarak tüketecekseniz istediğiniz zaman servis edebilirsiniz.
Ciğerin yumuşaklığını göstermem gerekirse de bakın şöyle pamuk gibi çatalla ayrılabilen yumuşacık harika bir Arnavut ciğeri oldu.